Evet arkadaşlar, şu anda tek başımayım. Ve balık küspeyi görüyorsunuz. Oltanın ucunda ama çıkartamıyorum tabi. Kepçem yok. Tek başımayım. Görebiliyor musunuz şu anda onu da bilmiyorum ama karanlıkta. En azından küspenin işte ucunda. Ya nasip bir deneyeceğim tek başıma almayı. Hadi rastgele. Evet arkadaşlar. 28 Ekim oltamıza takılan güzel bir balık. Tam 3,5 kilo geldi. Tabi bu güzelliği suya tekrar iade edeceğiz. Misafir ettiğimiz için de memnunuz. Salım candır. Evet. İzlemede kalın arkadaşlar.